Dünyada robot teknolojisi denilince akla ilk gelen şirket olan Boston Dynamics'in kim olduğunu hiç araştırdınız mı? Özellikle sergilediği parkur performansıyla görenleri hayrete düşüren insansı robot Atlas'ın ya da dans eden robot köpek Spot Mini'nin nasıl bu kadar yetenekli olduğunu merak ettiniz mi? Bizce etmenizde fayda var. Robot teknolojisi ileride tüm meslekleri koltuğundan edeceği gibi sosyolojik ve ekonomik olarak da tüm dünyayı değiştirecek kapasiteye sahip. Durum böyle olunca yakından takip etmeniz yararlı olacaktır. Popüler kültürün esiri olarak size robotik teknolojilerin nereye geldiğini Boston Dynamics üzerinden anlatalım dedik. Ne de olsa her gün videoları önünüze düşüyor. Bunların hepsi pazarlama oyunları olsa da adamlar yaptıkları işte çok başarılı ve yaptıkları dengeli ve kullanılabilir robotlarıyla dünyada robot algısını değiştirmeye ön ayak oluyorlar. Robot bilimi ve Boston Dynamics videomuz başlıyor. Boston Dynamics'ten kısaca bahsetmek gerekirse 92 yılından bu yana insana benzetim amaçlı dinamik robot ve yazılımların tasarım ve inşasında uzmanlaşmış bir mühendislik şirketi. İnsansı robot Atlas ve robot köpek Spot Mini ile son aylarda adını sıkça duyduğumuz bu şirketin aslında yıllar önce de geliştirdiği bir robotu vardı. Şirketin bundan tam 18 yıl önce tasarladığı Big Dog isimli robot, şimdiye dek üretilmiş ilk asker robotu olma özelliğine sahip. Yolda görseniz belki de korkup kaçacağınız bu robot 100 santim uzunluğa, 70 santim boya ve 75 kilo ağırlığa sahip. 4 bacağı olan Big Dog 35 derece eğimli yerlere tırmanabilmekte ve koşabilmekte. Boston Dynamics ürettiği her bir robotun dayanıklı olmasını istiyor. Dayanıklı olmalarının sebebi bu tür robotların insan temasına muhtaç olmadan ayakta kalması, dengesini koruması ve tabii ki kendi kendine yetebilmesi. Bu yüzden bazı videolarda robotları iten, kakan, hatta döven insanları görünce garipsemeyin. Bunlar robotların daha dayanıklı olması için yapılan bazı çalışmalar. Yoksa şiddetin her türlüsüne karşıyız, robot bile olsa. Asıl Boston Dynamics'i Boston Dynamics yapan haberse, ürettiği robotlarla artık yavaş yavaş dikkatleri üzerine çekmeyi başaran şirketin 2013 yılında Google tarafından satın alınması. Google demek, para demek, itibar demek ve gelecek demek. Fakat herkes böyle düşünürken işler sanıldığı gibi gitmedi ve robot teknolojisinde aradığını bulamayan Google şirketi satışa çıkardı. 2017 yılından bu yana Boston Dynamics'in yeni sahibi Tokyo merkezli telekomünikasyon şirketi SoftBank Group oldu. Yapay zeka destekli akıllı robotların hayatı kolaylaştıracağına inanan şirket, Boston Dynamics'i satın aldığı gibi işe koyuldu ve çeşitli belediyelerle robot köpekleri ve endüstri alanında birçok anlaşma imzaladı. Birçok başarıya imza atan Boston Dynamics, türlü yeteneklere sahip robotlarının arasına dünyanın en hızlısını da ekledi. 154 kilo ağırlığa, 1.74 metre yüksekliğe ve 14 adet ekleme sahip Cheetah, dünyanın en hızlı robotu unvanına sahip.
Boston Dynamics firmasının geliştirmekte olduğu en çok dikkat çeken robotların başında Atlas robotu gelmekte. Atlas, insansı robot teknolojileri konusunda en gelişmiş versiyondur diyebiliriz. Bilinen özelliklerinden bahsedecek olursak, Atlas robotu 80 kilo ağırlığında ve 1,5 metre boyunda. Bu ağırlık oranını yakalayabilmek ve zorlu görevleri yerine getirebilmek için parçalarında 3D baskı teknolojisi kullanıldı. Robotta 28 adet eklem bağlantısı ve bunu kontrol eden motorlar bulunmakta, ayrıca saniyede 1,5 metre hızla hareket edebilmektedir. Bugünlerde bir petrol firmasında çalışacağı haberlerinden dolayı adından söz ettiren robot köpek Spot'tan da biraz bahsedelim. Bu robot daha çok engellerden geçebilme ve zor arazi şartlarında çalışabilmesi için geliştirildi. Güvenlik amaçlı kullanımlarda tercih edilecek bir robot olarak düşünebiliriz. Fakat eklenebilir bileşenler sayesinde farklı görevlerde de çok rahat çalışabilecek bir robot. Spot 90 dakika çalışabilme, saniyede 1,6 metre hıza ulaşabilme kapasitesine sahip. Tekerlek yerine ayak benzeri aparatların tercih edilmesiyle merdiven çıkabilme, 360 derece algılama, uzaktan kumanda edilebilme ve zorlu hava koşullarında çalışabilme gibi özellikleri bulunmakta. Ekstra olarak takılabilecek robot kol sayesinde 14 kiloya kadar yük taşıma kapasitesine sahip. Bu robotsa genellikle fabrikalarda üretilen ürünlerin kutularını taşımada kullanılmak amacıyla geliştirilmiş bir robot. Algılama özellikleri sayesinde handle kutuları düzenli bir şekilde taşıyıp dizebilmekte. Tüm robotların bir hikayesi ve bir kullanım alanı var. Şu an New York polisi köpeklerle birlikte teftişe çıkıp asayişi sağlama testlerine yardım ediyor. Son zamanlarda yapılan yeniliklerse daha ilgi çekici. Spot daha önce sadece özel bir tabletle kumanda edilebiliyordu. Yani kullanıcının robotun yakınında olması gerekiyordu. Son düzenlemelerle bunu değiştirdiler. Artık kullanıcılar oturdukları herhangi bir yerden Spot'u kontrol edebiliyor. Şirket yakın zamanda Spot'un hareket kabiliyetini arttıran Spot Arm'ı da tanıttı. Spot'a eklenen 1 metre uzunluğundaki bu kol sayesinde robot vana açıyor, şalter indirip kapatabiliyor, 5 kiloya kadar ağırlık kaldırabiliyor. Termal kamera eklenen robot ayrıca merdivenleri algılıyor, inip çıkabiliyor, evde ortalığı topluyor, hatta ip atlayabiliyor. Şirket tabii ki bunları sevabına yapmıyor. Her şeyde olduğu gibi burada da kar amacıyla yapılan bu çalışmalar karşılıksız değil. Boston Dynamics'in robotlarının fiyatı 74.500 dolardan başlıyor. Spot Arm robotlara sadece Boston Dynamics tarafından takılabiliyor. Şirket geçen yıl videoları büyük ilgi gören 400 Spot sattığını söylüyor. Bu robotlar inşaatlarda, derin madenlerde, nükleer santrallerde ve denizlerdeki petrol platformlarında kullanılıyor. Şirketin son ortağı Koreli araba üreticisi Hyundai firması. %20'lik bir kısmı aldılar ve belki de yaptıkları en verimli ortaklık olabilir. Şirketin değeri 1,1 milyar dolar kadar ve yapılan bu haberlerle geleceğe umutla bakıyorlardır eminiz.
92 yılında Amerika'da başlayan bu hikaye Doğu'nun eline geçti. Buna da kimsenin itirazı olduğunu sanmıyoruz. Zira Kore ve Japonya bu teknoloji işinde dünyanın birkaç kulaç ilerisinde ve teknolojilerini sürekli yeniliyorlar. Özellikle yolunuz bir gün Japonya'ya düşerse yediğiniz yemeklerin robotlar tarafından getirilmesi, hesabı öderken yine robotlarla bu işleri yapmanız çok olası. Dünya bir şekilde bu tür robotlarla yaşamaya çoktan başladı ve işin henüz başındayız. Daha birçok haber ve yenilik bizleri bekliyor. Boston Dynamics özelinde tüm bu gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Fakat size tavsiye, okuyun, gelişin ve geliştirin. Belki bir gün bu ülkelerin önüne geçer, kendi teknolojimizi üretiriz. Bilimle kalın.